Yeni bir videodan herkese merhaba. E, bu videoda dün çok konuşulan bu MEGAP e, şirketini konuşacağız. E, Konkordato ilan eden bir şirket. Bu bizi korkutmalı mı yatırımcı olarak ve bu tarz şirketlerden nasıl e, uzak dururuz, nasıl bu şirketleri tespit ederiz? Bu videoda bunu anlatacağım. E, bu kanalın takipçilerinin çok bu tarz şirketlere zaten yatırım yaptığını düşünmüyorum. Çünkü yani sayısız video var. Hem bu tarz şirketleri nasıl tespit ederiz hem de gerçekten katma değer yaratan şirketleri nasıl buluruzla ilgili çok fazla video çektiğim için bu kanalın takipçilerinde zaten e, MEGAP mağduru olan bir kişi olduğunu düşünmüyorum. Ama aramıza yeni katılanlar olabilir ya da bundan sonrasında hangi şirketlere mesafeli yaklaşmalıyız? Bir kez daha tekrarlamakta fayda var. Neden bir kez daha diyorum? Senede bir kez mutlaka e, bu içerikte video oluşturuyorum. Yine bir benzer bir video olacak. Daha önce izlemediyseniz yukarıya da link bırakırım. Yine e, bu hisselerden uzak durun, asla yatırım yapmayın isimli bir video var. doksan bin kişi tarafından izlenmiş. Yine benzer bir oranı anlatmıştım. Fiili dolaşım oranı yüksek şirketleri anlatmıştım. Bu videoda yine buna odaklanacağım ama biraz e, bu Megap'a bakmakta fayda var. E, Konkordato ilan etti. Bir iflas değildir. Konkordato aslında bir şirketin borçlarını ödeyemediği için koruma altına alıyor. E, ve bu koruma kalkanından sonra işte bir şirkete müddet veriliyor. E, biz aynı zamanda işte yurt dışında zombi şirketler olarak geçer e, benzer bir tanım. Faaliyetlerini sürdürmeye ya da borçlarını ödemeye yetecek kadar para kazanan şirket. Yani bir değer üretmeyen, öz sermaye karlılığı artmayan şirketlerden bahsediyoruz. Yani şirket parayı kazanıyor, borçları ödüyor. Kazanıyor, borçları ödüyor. Bu borçlar mali borçlar olabilir, ticari borçlar olabilir ama şirket bir katma değer üretmiyor. Dolayısıyla e, bu zombi şirketler tanımını geçen sene anlattığımda e, I M F'nin bir raporu vardı. Türkiye'de, Türkiye özel şirketler arasında en fazla zombi şirket oranına sahip ülke olduğu iddia ediliyordu. E, bu arada Amerika'da da e, hani zombi şirket çok fazladır. Borsada, borsa dışında hep konuşulur. Ama biz yatırımcı olarak hani bu Borsa İstanbul'un sorunu, Amerika'nın sorunu değil. Biz yatırımcı olarak kendimizi koruyacağız arkadaşlar. Çünkü belli ki mevzuatlar e, yeterli gelmiyor. Yani e, borsada ana pazarda işlem gören bir şirket bile e, konkordato ilan edip iflasa doğru gidebiliyorsa, ki bu geçmişte de oldu. Sadece Türkiye borsasında değil birçok borsada oldu. Bizim yatırımcılar olarak çok daha bilinçli olmamız lazım. Şirketlere bakarken bakın Hep finansal okuryazarlığı anlatmaya çalışıyorum. Bir şirkete yatırım yaparken ortak olduğunuz şirketi mutlaka araştırın diyorum. En başta mesela Google'a şirketin ismini yazıyorsunuz. Yani şöyle bir şirketin en başta neyi çıkar değil mi? Web sitesi bakar. Şöyle bakıyoruz web sitesine, herhalde şu diyorsunuz. Web sitesine bakıyorum, açmaya çalışıyorum, giremiyorsunuz. Ortada bir web sitesi yok. Peki ben bu şirketle ilgili detaylara nereden ulaşacağım? Şöyle resimlere bakıyorum. E, resimlerde böyle mahalleye bakıyorum. Yani şirketin Google'a ismini yazınca çıkan mahalle burası. Ve sadece şunu düşünün. Siz bir şirkete ortak oluyorsunuz ve bu borsada böyle Koç Holding şirketleri var, işte Vestel var, e, Aksa var, Şişecam var, bankalar var. Yani dünyaya mal satan şirketler var. Siz gidip ortak olduğunuz şirketin sadece internet sitesini araştırma yaparak e, nerede olduğuna, neye yatırım yaptığınıza iyi bakın. Yani borsa çocuk oyuncağı değil. E, ben sanmıyorum bu videoda zaten bu tarz şirketlere yatırım yapan bir kitlemiz var ama yine de yani çok basit bir araştırmayla e, neleri burada gördüğümüzü görebiliyorsunuz. Yani tam bir e, fiyasko bir e, ortam var. Dolayısıyla e, bu tarz şirketlere mutlaka e, mesafeli olmanız lazım. Yani borsada beş yüz elli tane şirket var. E, müthiş dolar bazında kazandıran şirketler var. Nereden buluyorsunuz bu şirketleri diye insanlara sorarlar. E, çünkü Nisan-Mayıs ayında hisse fiyatı bir anda iki katına çıkmış bir e, şirket. Belki e, gidenin peşinden yakalamak istediniz, yakaladınız ya da yakalamadınız ama sadece grafiklere bakarak yatırımcı olunmuyor. Mutlaka bilançoya bakmanız gerekiyor. Bu şirketi nasıl tespit edebilirsiniz? Örneğin ben e, bizim bir model portföyümüz var. E, burada beş yüz elli şirketin her birine tek tek hangisine yatırım yapılır, hangisine yatırım yapılmaz anlattığım yatırım yüz bir kriterlerine göre belirlediğim. Mesela burada bile yazmışım istikrarsız performans, yüksek fiili dolaşım oranı, spek hareketler ve çok düşük kâr marjları deyip kırmızıya boyayıp geçmişim. E, sizleri korumak adına. Dolayısıyla e, bunlara bakmanız lazım. E, şirketi araştırırken bir bilançosunda ve finansal okuryazarlık e, bir temel analisti olmanıza gerek yok. Sadece basit bir aslında e, matematikte bunu görebiliyorsunuz. Şimdi bilançoya baktığınızda belki e, net biçimde e, ya bu şirket nasıl konkordato ilan etti diyebilirsiniz. Ama e, benim özellikle uzak durun dediğim bir tanım vardır. E, işte iki yılda hani yılda bir kez bu konuyla ilgili video işliyorum. Burada da tekrar onu anlatacağım. Fiili dolaşım oranı çok yüksek şirketlerden mesafeli olun. Yani uzak durun derken burada da anlatmıştım. İstisnalar var. Bu tablo içerisinde de istisnalar var. Fiili dolaşım oranı yüzde altmışın yüzde yetmişin üzerinde olan şirketler dolaşımdaki pay adedi çok fazla olan şirketler. Bu şu demek, ne kadar dolaşımdaki hisse oranı fazla olursa O kadar aslında piyasada lot var. Yani e, yatırımcıların elinde, borsadaki şirketin sahibinde, yani patronda hiç lot yok. Yani bir şirket değer üretiyorsa neden o zaman bir şirketin sahibinde lot yok? Bu işte başlıca düşünmeniz gereken bir soru ve uzak durmanız gereken bir soru. Çünkü bir şirket halka arz olurken arkadaşlar ortalama yüzde yirmi beş ile fiili dolaşım oranı çıkıyor. Yani yüzde yirmi beşini, e, sermayenin yüzde yirmi beşini halka arz ediyor. Ve bir şirket yüzde yirmi beş ile halka arz olup yüzde doksanlara yetmişlere ulaşıyorsa artık patron malı boşaltmış demek. Ya patronun malını sattığı böyle kişiler arasında bu kadar lot sayısının olduğu bir hissede siz neden e, gidip işlem yapıyorsunuz? Hangi mantıkla işlem yapıyorsunuz? Bunu sorgulamak lazım. Dolayısıyla e, buradan net bir hani başlık çıkartalım. Fiili dolaşım oranı yüzde yetmişin üzerinde olan işte şirketlere mutlaka bir kez daha bakılmalı. Şimdi seksen üç tane şirket var ama bu liste içerisinde istisnalar var. Mesela ortaklık yapısı farklı olan şirketler var. İşte Türk İş Doku'yu göreceksiniz. Sanıyorum Mavi var, Sarkuysan var. Arada böyle beş on tane e, şirket var. Bu şirketlerde istisnalar var. Dolayısıyla hani fiili dolaşım oranı yetmişten yüksektir, tamam artık yatırım yapmayayım değil de aradaki o istisnaların da inceleyerek bulabiliyorsunuz. Yani ortaklık yapısına gidiyorsunuz. Ha diyorsunuz ki işte Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na bağlıymış. Ortaklık yapısı farklıymış. İşte varlık fonu almış. O yüzden böyleymiş gibi istisnalar var. Ama e, bu önemli bir kriterdir. O dolaşım oranının çok yüksek olması. Dolayısıyla mesela Megap'a geldiğinizde baktığınızda bakın fiili dolaşım oranı yüzde yetmiş altı diye yazar. Yani bu baştan sona riskli bir şirket olduğunu gösteriyor. Fiili dolaşım oranı çok yüksek olması. Peki başka neye bakabilirsiniz? Bir kere bebek şirketleri anlattığım videolarda hep düşük ödenmiş sermayeli şirketlere odaklanıyoruz. Neden? Piyasadaki lot sayısı az olduğunda, yani bebek şirketler ufak şirketler ya hızlı biçimde hareket edebiliyorlar. Dolayısıyla e, bu hızlı hareketler e, bazen spek hareketlere yol açabiliyor. Ama bir bebek şirket tanımında ne diyorduk? E, şirket sürekli kar ediyor, büyüyor ve öz kaynaklarını arttırıyorsa aslında bebek şirket oluyor. Dolayısıyla içerisinde riskli şirketler de var. Düşük ödenmiş sermayeli, fiili dolaşım oranı yüksek ve aynı zamanda bakın borçlu şirketler, yani net borç bölü FAVÖK oranı çok yüksek olan şirketler, e, şirketin faaliyetlerinden çok borcu olan, sürekli borçla FAVÖK'lerini ödemeye, e, FAVÖK'le borcunu ödemeye çalışan ama yani siz kazandığınızın on altı kadar borçlusunuz. Kazandığınızın on dört katı kadar borçluysanız e, bu iş nasıl dönecek? Bunu düşünmeniz lazım. Dolayısıyla mutlaka bir şirkete yatırım yaparken de şöyle baktığınızda e, kaynak dağılımı, yani şirketin kasasında cebindeki para yüzde otuz üç kaynak dağılımı, bu işte varlıklarını fonladığı oran. Bakıyorsunuz yükümlülükleri yüzde yetmiş. Bu oran da çok çok önemli.
Tek başına hiçbiri çok fazla anlam ifade etmiyor. Yani mesela Koç Holding'e baktığınızda da kaynak dağılımı çok benzerdir. Dolayısıyla hani sadece bu borç ve kaynak oranı şu olmalı gibi yorumlardan uzak durun. Net borç bölü FAVÖK oranı şu olmalı gibi yorumlardan uzak durun ama oran böyle çok e, aşırı değerlere çıkıyorsa e, mutlaka çok çok temkinli olmanız lazım. Dolayısıyla bu oranların hepsini birleştirdiğinizde uzak durmanız gereken şirketler listesine ulaşıyorsunuz. Ben şimdi bu listeyi de sizlerle paylaşacağım. İstediğiniz biçimde filtreleme yapabilirsiniz açıklama kısmında. Dolayısıyla burada önemli olan, hani yılda bir kez çekiyordum. E, bugün de MEGAP e, sayesinde bu videoyu çekme, çekmek istedim sizleri uyarmak için. Fiili dolaşım oranı yüksek, ödenmiş sermayesi çok ufak ve borç FAVÖK oranı ya da borç bölü öz sermaye oranı yüksek olan şirketlerden arkadaşlar uzak duralım. E, bu gibi şirketler bugün değil gelecekte de mutlaka karşımıza çıkacaktır. E, bu videoyla bir kez daha sizleri uyarmak istedim. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.